Allah Azze ve Celle'ye güçlü bir inançla ve teslimiyetle bağlı kalabilmek hayatı kolaylaştıran en önemli unsurlardan biri. Aslında anahtar bu diyebiliriz. Bizi anne karnında eşsiz ve muhteşem bir şekilde, eksiksiz bir şekilde yaratan yaratıcımıza neden kalpten ve güçlü bir inançla teslim olmayalım? İnsan teslim olduğu zaman endişe de etmez, korkmaz da ve ihtiyaçlarının karşılanacağından da endişe duymaz. Çünkü eğer bizi yaratan Yüce Allah Azze ve Celle ise bizim tüm ihtiyaçlarımızda yaratan ve var eden yine Allah Azze ve Celle'dir. Bu inançla güçlü bir şekilde teslimiyette olduğumuzda aslında hayatımızda istediğimiz her şeyin kolaylıkla gerçekleştiğini görebiliriz. Allah Azze ve Celle bizim arkamızı bile kolaylıkla toparlayabilir ve toparlar da. Ben hayatımda bunu çok kez yaşadım ve deneyimledim. O yüzden size bunları anlatıyorum. Hayatında zorluk yaşayan eğer biri varsa tek tavsiyem Allah'a teslim olması. Yani teslimiyet endişeyi ortadan kaldırır, korkuyu ortadan kaldırır, sıkıntıları ortadan kaldırır. Ve hayat o kadar basit ve kolay ve huzurlu bir hale gelir ki kendiniz bile inanamazsınız. Tek bir şey var, yalnızca sizi Yaradan'a teslim olmak. Her şeyin ondan geldiğine, her şeyin onun olduğuna, her şeyin onun iradesiyle gerçekleştiğine ve her şeyin ona ait olduğuna güçlü bir inançla inanarak ve teslim olarak ve Yüce Yaradan'a duayla dilekte bulunarak hayatı yaşamak gerçekten çok daha basit ve kolay. Biz insanlar zorlaştırıyoruz bu hayatı aslında. Kendi kendimize sıkıntı ve huzursuzluğu kendimize kendimiz yaratıyoruz.
Hayatı hayatın sahibiyle birlikte yaşama dediğimiz bilinç, biz buna teslimiyet diyoruz. Bunun alternatifi yalnızlık, tek başına hayatın sokaklarında yapayalnız kalmak, bu çok büyük bir kırılganlık demek. En küçük bir rüzgarda bile insan savrulur. Hz. Musa aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın huzurundayken Allah ona Firavun'a gidin diyor. Allah Azze ve Celle diyor ki Firavun'a gidin. Musa aleyhisselam da diyor ki Ya Rabbi, ben onlardan birini, bir adamı öldürdüm. Onlar da beni öldürürler diye korkuyorum. Burada duygusal bir kırılganlık var işte. Cenab-ı Hak nasıl ona cevap veriyor? Dedi ki ben sizinle beraberim. İşitir ve duyarım. Seni Firavun'a gönderiyorum ama seninle beraber ben de geliyorum. Ben seninle hep beraberim. Eğer hayatı hayatın sahibiyle hepimizin ve asıl bizim de gerçek sahibimizle bizi esirgeyen, bizi koruyan, bağışlayan, bizi o anne karnında rahim dediğimiz yerde özenle yedirip içirip yaratmış bulunan sahibimizle beraber yaşadığımız bilincinde olmaz isek o zaman çok sıkıntılı ve korkulu, zorlu bir hayatın içerisinde oluruz. Bakın bu bilinçte olunca Hz. İbrahim Aleyhisselam genç yaşında bile ölümü göze alabildi. Sorun değil dedi. Yani ben beni yaradanı birlediğim, yani onun birliğine inandığım için, onu tanıdığım için üzerime gelip beni yok edecekseniz ondan geldim, ona dönüyorum. Sanki çok büyük bir oyuna girmiş gibiyiz. Çünkü peygamberler de kendi dönemlerinde sınanmışlardır. Herkesin bu dünyada sınavda olduğu gibi. Aslında çok büyük bir oyun ile karşı karşıyayız. Kim daha zeki bir şekilde farkında olarak kendi yaratıcısına tam teslimiyetle teslim olarak hayatı daha kolay bir şekilde yaşayacak oyunu gibi. Biz hayatın çok iyi bir oyun içinde gibiyiz. Hani filmlerde de oluyor ya, sanki Metaverse örnekleri, çok riskli, içeri giriyorsun, heyecan yapıyorsun, sanki üzerine gelip seni öldürecek gibi hissediyorsun. Öyle gibi sonra birden çıkıyorsun. Aslında bizdeki bu bilinç hayattan örneklediğimiz bir bilinç. Çünkü hayatımızda öyle olduğunu aslında biliyoruz. Nereden biliyoruz? Hayat da girilen bir şey. Hep burada değildik ve hayat da kesinlikle çıkılan bir şey. Buradan çıkacağız yani. Bir zaman buradayız. Bundan dolayı yaratıcıyla beraber olduğu bilinci Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a olanca kışkırtmalarına karşı ki çünkü son derece duygusal bir baskı kurdular üzerine ve buna karşı direndi. Ve Yaradan'a karşı sorumlulukla, sabırla direndi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam canı pahasına sakinlik gösterip sebat edebildi mesela. Hazreti İsmail Aleyhisselam gencecik yaşında ilahi bir emir ise eğer ben bunun arkasında dururum, beni sabredenlerden bulursunuz dedi. Maitullah dediğimiz Allah Celle Celaluhu'nun sizinle beraberdir meselesi hayatta gençlik döneminden itibaren öğrenebileceğimiz ve hayatın sonuna kadar da bizim bilincimize eşlik etmesi gereken, ya bu nasıl bir şey işte, Cenab-ı Hak'la konuşuyorsun. Ya Rabbi bana böyle yaptın, bana bu nimeti verdin, işimle ilgili yolumu açtın, beni kimseye mahcup etmedin, bana bunu lütfettin, bu fırsatları önüme getirdin. Eğer bilincin odağında hayatı yaratan, yaratmakta olanın Allah olduğunu gerçekten farkında olup kabul edersen, o zaman bu hayat kolaylaşıyor. Abdullah bin Abbas sabredenlerden en gençlerinden bir tanesiydi ve Resulullah Aleyhisselam onu bir gün böyle gözüne kestirmiş ve terekesine almış, ona yolda nasihat ediyor ve şöyle diyordu: Ey genç, sana bazı şeyler öğreteceğim. Bu bir bakıma vasiyet gibi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşamının son zamanlarıymış o yıllar. İbn Abbas zaten diyor ki ben ihtilam olduğum zamanlarda, yani hatırımda kalan bu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i böyle hatırlıyor. Yalnızca Allah'ı hatırında tut. Onu hep yanında bulursun.
Allah'ı hatırında tut. Onun her şeyi yapan, gücü yeten olduğunu, bir olumsuzluk mu yaşadın? Bunu Cenab-ı Hak şundan ötürü yaşattı. Şunu görmemi istiyor. Yani ondan bir hayır bilincinde ol. Hayat başıboş, savruk, rastlantısal ilerleyen bir yer değil. Bu seküler bakış açısı. Sen farkında ol. Senin karşına neyi getirir, çıkarırsa bir şey nasıl olursa olsun Yaradan'ın Allah Azze ve Celle'nin onun üzerindeki takdirini gör ve asla unutma ki bütün herkes toplansa sana mini minnacık bir şey sağlayacak, var etmek için sana onu sağlayamaz. Allah'ın senin için yazdığından gayri bir şey sağlayamazlar. Yarar bakımından. Diğer açıdan da hepsi toplansalar sana birazcık zarar vermek üzere o zararı Allah dilemedikçe o zararı sana veremezler. Allah'ın senin için yarattığından gayrı hiçbir şey yapamazlar. Bu bilinç olursa hayatın çok daha kolay bir hale dönüşüyor.